Milattan önce 334 yılı. Granikos Irmağı'nın, yani günümüz Balıkesir Biga Çayı'nın kıyısında tarihin yönü değişmek üzereydi. Henüz 22 yaşındaki Büyük İskender, babasının hayalini gerçekleştirmek için Asya'ya geçti. Ordusunda 35 bin asker vardı. 13 bin Makedon piyadesi, 5 bin süvari ve 7 bin Yunan müttefik, Tesalya süvarileri, Korint ve Arkadya'dan gelen ağır zırhlı piyade askerleri. Karşısında yaklaşık 40 bin kişilik Pers ordusu vardı. Ön safta zırhlı süvariler, arkada 20 bin paralı Yunan ağır zırhlı piyade dizilmişti. Onlara henüz ordularını toplamamış olan Kral Darius III değil, Batı Anadolu'nun güçlü valileri Arsites, Spithridates, Mitridates ve Rodoslu Memnon komuta ediyordu. Persler nehir hattını savunuyordu. Granikos'un suları geçilmez sanıyorlardı. Ama İskender durmadı. Bukefalos'un sırtında bizzat ön safta hücuma geçti. Bir an geldi, Pers komutanı Spithridates İskender'i arkadan öldürmek üzereydi. Fakat Kleitos kılıcını savurdu ve kralını kurtardı. Pers hattı çöktü, binlerce asker öldü. Darius III bu yenilginin haberini sarayında aldığında çok geçti. Anadolu kapıları İskender'e açılmıştı. Parium ve Priapos, Efesos, Tralleis, Sardes, Magnesia, Priene, Miletos, Halikarnassos birer birer teslim oldu. Granikos sonrası İskender, Pers tarafında savaşan Yunan askerlerini vatan haini saydı ve çoğunu esir alıp Makedonya'ya gönderdi ve Pers dünyasının sonu başladı.